Selamlar. Süper Lig'in on dördüncü haftasını hafta arası maçlarla oynadık. on beşinci haftaya giderken dün akşam Fenerbahçe Başakşehir maçı vardı. Oldukça fazla konuşulacak şey var. Başlıyoruz. Fenerbahçe dün akşam önemli bir kırılma maçına çıktı. Kaybetmesi durumunda başta Başkan Ali Koç olmak üzere herkesin sorgulanacağı bir maçı oynadı. Erolbulut mağlup olsaydı maçtan sonra istifa edebilir miydi? Büyük ihtimal. Görevden alınabilir miydi? O da bir ihtimal. Ama bütün bunlar sorunu çözmeyecekti. Kazandı, sorunu çözdüler mi? Kesinlikle sorun çözülmedi. Bunun temel nedeni de sahada iyi olmayan oyun, şampiyonluğa götürmeyecek olan oyundur. Dün akşam Fenerbahçe mağlup duruma düştüğü andan itibaren oyunun yine krize girdiği anları yaşadı. Gustavo'nun atılmadığı pozisyon maçın fişinin çekildiği an olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi. Fenerbahçe'nin kazandığı maç bence sorunun başlangıcı veya diğer bir tabirle sorunun bitmediği anlamına geliyor. Çünkü temel sorun sahadaki kötü oyun. Şöyle bakalım. Başakşehir dokuz kişi kalmış ve hala iki bir iken gol pozisyonu buluyor ve Fenerbahçe hala mahkum oynuyor. İşte temel sorun bu. Camianın eşiği koyduğu yer her maçın farklı kazanılması, bütün derbilerin kazanılacak diye beklenmesi, hatta çok erken bir şampiyonluk. Fenerbahçe'nin böyle bir kadrosu yok. Fenerbahçe'nin kadrosu böyle bir oyun da oynamıyor. Dahası Fenerbahçe bu oyunla şampiyon da olamaz. Herkesin bunu görmesi lazım.